Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu benim ilk video deneyimim. O nedenle hatam, kusurum olursa şimdiden affola. Ben sizlerle deneyimlerimi paylaşmak istiyorum. Bazen örgüler örerek, bazen yemekler, börekler yaparak, bazen de bahçe işleri yaparak. Şimdi bugün sizinle paylaşmak istediğim, ben bir süveterin ön yüzünü bitirdim. Şimdi arka yüzünü sizinle birlikte başlamak istiyorum. Selanik örgüsü de diyebiliriz ama hakiki Selanik örgüsü böyle örülmez. Bu biraz daha pratikleştirilmiş hali. Şimdi birlikte yapmaya çalışalım. Şimdi ben ilmeklerimi attım. Bana 70 ilmek lazımdı. Şimdi kenar düzgünlüğü için şimdi şöyle yapıyoruz. Ters yüzünden örgüyü örerken ilk ilmeğimizi örmeden çıkarıyoruz. Başında olduğu için biraz sıkıyoruz. İkinci ilmeğimizi ipi ön yüzüne geçirerek şöyle ön yüzünden düz örgü olarak örüyoruz. Sonra tekrar ters yüzünden örmeden çıkarıyoruz. Şimdi şurayı sabitliyoruz. Şimdi örneğime geçiyorum ben. Bir düz, bir ters olarak. Şimdi zorlanıyorum. Niye zorlanıyorum? Çünkü ben boynumda <laughs> örüyorum. Fakat şu an kamerayı henüz <laughs> yerleştiremediğim için alelacele verilmiş bir karardı bu videoyu çekmek. Belki tez canlılığımdan dolayı. Ama ben yine boynuma atmayı deneyeceğim. Öremiyorum çünkü.
Şöyle deneyelim. Belki başarabilirim. Evet. Şimdi bir ters, bir yüz örüyorum. Ama net göremediğinizi biliyorum. Bu video ilk ve son kez böyle olacak arkadaşlar. <laughs> Daha sonrakilerde bu görüntüyle karşılaşmayacağınız. Şimdi şöyle netleşsin istiyorum. Ben bu sırayı bitireyim. Ters, düz olarak ilk sıramızı döşeyelim. Şimdi sıranın sonuna geldik. Yine burada sıranın sonunda başında yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. Ters yüzünden ördüğümüz için ilk ilmeği tersten örmeden alıyorum. İpimi atıyorum. Düz bir ilmek örüyorum. Diğerini yine örmeden çıkartıyorum şişimi. Şimdi örneğimizin düz yüzüne geldiğimizde ilk ilmeği düz olarak <clears throat> inşallah telefonum bana engel olmazsa öreceğim. Evet, örüyorum. İkinci ilmeği yine ipi önüme alarak ters olarak boşalıyorum ve üçüncüyü tekrar düz olarak örüyorum. Ve örneğimi bir şöyle tutayım size, bir ters bir yüz olarak döşedim. Şimdi ters ilmeğimi örneğimin düz yüzünden ters örüyorum ve düz ilmeğimi buradan değil, bir netlik kazandırayım önce kameraya. Evet, buradan değil, buradan geçirerek örüyorum. Yine tersi ters olarak örüyorum. Düzü de yine şuradan bakın.
Şuradan şöyle bakalım. Geçiriyorum. Ve ilmeğimi çıkarıyorum. Yine ters ters örüyorum. Yine düz ilmeğe geldiğimizde şuradan bakın. Şuradan değil, şuradan düz örüyorum. İlmeğimi çıkartıyorum. Evet, net izleyemediğinizin ben de farkındayım. Ama dediğim gibi bugünlük böyle olsun. Sonrasında böyle devam etmeyecek. Şimdi boyunda örüyor olmanın, aynı anda da telefonu kontrol etmeye çalışmanın handikapları. Şimdi ben bu sırayı tamamlayayım. Evet, şimdi düz yüzünden son 3 ilmekteyiz ve yine düzgün kenar için baştaki işlemin aynısını yapıyoruz. İlk ilmeği düz örüyoruz. İkinciyi ters olarak boşalıyoruz. Üçüncüyü şöyle toparlasın diye yine düz örüyoruz. Evet. Şimdi örneğimizin kazağımızın ters yüzüne geçtiğimizde ilk ilmeğimizi ters yüzden örmeden alıyoruz. İkinci ilmeğimizi düz olarak başarabilirsem öreceğiz. Ve üçüncüyü tekrar ters olarak alıyoruz. Düz olarak örüyoruz. <clears throat> Şimdi örneğimizin Ters yüzünden düzü düz, tersi ters, düzü düz, tersi ters olarak tamamlıyoruz. Evet, sıranın sonundayız yine arkadaşlar. 3 ilmeğimiz kaldı. Örneğimizin ters yüzünde olduğumuz için sıranın başında da yaptığımız gibi tersi ters olarak boşalıyoruz. Düzü de örüyoruz ve tersi yine ters olarak boş çıkartıyoruz. Şöyle şimdi diğer yüzüne, düz yüzüne geçiyoruz. Düz yüzünden ne yapıyorduk? İlk ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. İkinci ilmeğimizi boş çıkarıyoruz. Üçü tekrar düz olarak örüyoruz ve örneğimize devam ediyoruz. Tersleri yine ters olarak örüyoruz örneğimizde de. Düzü de ne yapıyorduk? Şuradan değil, şuradan örüp ilmeğimizi şişten çıkartıyorduk. Yine ters. Evet. Şu şekilde daha yavaş hareketler edersem sanırım daha net görünecek. Evet. Şöyle. Şimdi şuradan. Şöyle. Evet. Şuradan geçiriyorum. Ters olarak yine şuradan devam ediyorum. Evet. Şimdi örneğimiz biraz şekillendi. Şimdi örneğimizin düz yüzü, şimdi tersi de böyle.
Şöyle. Şöyle şimdi kenarlarımıza bakalım. Şimdi düz yüzünden kenar ilmeklerimiz böyle gayet muntazam bir şekilde çıktı. Bu da diğer kenarımız. Evet. Gayet güzel bir şekilde kenara muntazam çıkarttık. Şimdi kenar ilmeği bir kez daha anlatmak istiyorum. Şimdi kenarda 3 tane ilmek ayırıyoruz. 3 tane ilmeği düz yüzünden, örgümüzün düz yüzünden örerken ilk ilmeği düz olarak örüyoruz. İkinciyi ters olarak boşa çıkarıyoruz. Örmeden alıyoruz yani. Üçüncüyü tekrar düz olarak örüyoruz. Sıranın sonunda da hala düzünde olduğumuz için örgünün, yani bize ön yüzü baktığı için yine son 3 ilmeğin birincisini örüyoruz. İkincisini örmeden çıkarıyoruz. Üçüncüyü tekrar örüyoruz. Ters yüzünü örerken de örgümüzün <clears throat> ilk ilmeğimizi örmeden, ikinciyi düz örerek, üçüncüyü yine örmeden. Sıranın sonunda da yine aynı işlemi yapıyoruz. Evet arkadaşlar, tekrar görüşmek üzere.